Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım arkadaşlar neler söyleyecek bize. Bugünümüzün enerjisi şöyle hep beraber dinleyelim. Güzel bir pazar günü diliyorum. Herkesin gönlünden geçirdiklerine kavuşacağı güzel bir Eylül ayı olsun inşallah. Bereketini esirgemesin Eylül ayı bizlerden. Şimdi tabii ki de şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce yüreğinizdekine odaklanın. Çünkü bu kolektife adına niyetlenmiş bir açılım. Ben tabii ki de çok pozitif enerjimi esirgemiyorum ama siz de kendi yüreğinizdekine odaklanın, uyanı alın, uymayanı evrene gönderin enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi sizlerle paylaşacağım, sizlere de gösteriyor olacağım. Ne oldu, ne oldu? Bir hesaplaşma, bir mahkeme, bir laflar. Devam edecek, uzar bir süreç. Tabii ki de böyle devam etmeyeceğim de. Ne olmuş böyle yani, bir sıkıntı bastı şu an içimi. Birisi var, karşılıklısınız ve bu karşılık süreci içerisinde şey halindesiniz arkadaşlar. Çekiştiriyorsunuz. Bir bu tarafa, bir şu tarafa, ortada kalan bir çocuk, bir eşya, bir para. Yani o yüzden acaba eşle bir evlat, patronla bir hak, çalışanla bir görev, işte akraba ile bir mal, bir şekilde bir para, bir şey çekiştirmesi bu. Şimdi çatı altında bir kere bu insan size oranla, bakın şimdi sanıyorum ki en büyük hatası sizi küçük görmesi. Şimdi keyfi yerinde diyemeyeceğim de gerçi sorunu da fazla olabilir. Burada şimdi karanlık ve uğraşlı tarafı o olarak görüyorum. Belki de sizin hayatınızda size oranla gerçekten daha sıkıntıda bir insan vardır. Çünkü bu sıkıntılı insanın hayatında şey halini görüyorum. Çatısı var ama o çatısında da mutsuz. Yani birisi var burada ve baya baya aslında mutsuz bir insan uğraşıyor orada. Size mi yansıtamıyor bilemedim ama 5 rakamını görüyorum. 5 aydır, 5 haftadır bir uğraşı olan birisi. Çok da size bahsettiğini veya yansıttığını da düşünmedim açıkçası.
Siz sanki onun o kadar çok olmadığını düşünüyormuşsunuz gibi. Size oranla çok daha sıkıntıda, onu söyleyebilirim ama. Şimdi şöyle, çünkü sonra bir konuşma yapacaksınız. Sanki bazı yerlerde size bazı açıklamalar yapacakmış gibi görünüyor. Bunun anlamı da diyor ki bazı şeyler öğrenmişsin. Sen sonradan öğrenmişsin ama o an değil. Çekiştiriyorsun ama sonrasında denge kurmaya çalışacağın çıkmış. Yani bu insan biraz hem sorunlu, sorunlu olduğu için de kendisinde size oranla daha öncelikli olmak istiyor. Yani birinci benim diyor. Neden? Çünkü benim balonum patladı. Bana ne senin balonundan? Senin balonunun patlaması benim ihtiyacım olmayacağı anlamına mı geliyor yani? <laughs> Gibi bir duruşunuz var. Örneklendirmeye çalıştım. Saçma oldu biliyorum. Ama tabii ki de burada sadece varsayım yapıyorum. Böyle bir durum çünkü o 3 rakamı çıkmış bak şimdi. Konuşuyorsunuz. Hedefiniz ileriye gitmek ama bir şekilde engellenmeye çalışmışsınız. Bu engellenme sürecini beklemişsiniz ve şuradan hop diye başka bir noktaya getiriyorsunuz olayı. Yani aslında burada bir lafla, bir hamleyle, bir davranışla orayı sonlandırıyorsunuz. Bunun anlamı şey olabilir diye düşünüyorum. Karar verdiniz, artık orayla uğraşmayacaksınız. Orada bir virgül var ama. Hani mahkemeye verdiniz yani. Çünkü neden mahkeme dedim biliyor musunuz? Bugününüzde, bu ayınızda, Eylül'de, Ekim'de devam edecek bazı ara ara tekrar aynı kişi olabilir. Bir virgül verilmiş çünkü anladığım kadarıyla şurada şu boşluk sonrasında. Şimdi daha az uğraşacağınızı bildiğiniz A ve N harfleri var. A ve Z harfleri hatta. Bir kişi var arada karşınızda. Sizin etrafınızda ne kadar çok sorunlu insanlar var arkadaşlar ya. Yani benim buradan gördüğüm, siz o kadar çok net, güçlü ve kendi haklı olduğunuzu kabul ettirmeye çalışıyorsunuz ki buradaki mücadelede karşınızdaki insan kafasında zaten koca bir tane balyoz var. Balyozla geziyor. Fena darbe yemiş bir insandan bahsediyoruz. Siz tabii buradakine göre burayla daha en azından hafif ikiye bölmüşsünüz zaten. Daha hafif atlatıyorsunuz. İki kademede aşılacak diyor. Burada bir insanla karşılıklısın ama karşındaki insan silik. Bazı konuşmalar yapacaksın ama yine sen yaparsın burada. Yine senin toparlayacağın bir şey olur. Bu hafta özellikle arabayla gidiyorsunuz bir yere. Arabayla biri gelecek ya da siz arabayla bir yere gideceksiniz dediğiniz bir noktadan bahsetmekte arkadaşlar. Ve burada açıkçası şunu söylemek istiyorum size. Hayatınızda bu arabalı kişiler, arabayla bağlantılı olan durumlar şöyle gerçekleşiyor. Çok emin olmadan gidiyorsunuz siz de. Yani aslında diyor ki sen bir şeye kalkışıyorsun. Ya sonucundan emin değilsin Ya da hayatında gittiğinde de karşılaşacağım bir engel olabilir diyor. Post bıyıklı bir erkek var burada. Arayı bulmaya çalışıyor. Burada ne güzel öpüşüyorsunuz biriyle. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ay Buket Hanım adalet dediniz, haksızlık dediniz. İçimizi kararttınız, şimdi öpüşmek diyorsunuz. Ne alaka? Şimdi burada kafa kafaya verdiğini gördüğüm için avukatınla mı kafa kafaya vermişsindir? Yoksa hayatında biri çıkmıştır bu karışıklıkta mı? Zaten bu dava dediğin kişi zaten kendi eşinle mi? Cevaplar kimde arkadaşlar? Tabii ki de siz vereceksiniz. Şimdi şöyle bir gerçek var orada. Birisiyle destek almanız, birisinden destek görmeniz sizi müthiş rahatlatacak bir süreç her şeyden önce. Dolayısıyla gerçek anlamda rahatlıyor, yani rahatlıyorum ben, oh dediğiniz bir şey. Şöyle arkadaşlar ya, şimdi bakın. <laughs> Bir post bıyıklı biri var orada. Şimdi ben olayları anlamaya çalışırken biraz bekle, es veriyorum, kusuruma bakmayın ne olur. Arada oluyor bu bana. Çünkü bazen karışıksa enerjimle orası oturuşmuyor. Biliyorsunuz ki ben enerjimle de bakıyorum. Şimdi orada bir insan var post bıyıklı, sizin karşınızdaki insanı tutmaya çalışıyor. Sanki şey gibi, bak o belalı, onun başı ya o daha şeyde, o daha mahkemeyle, o daha haksız bir şey var, birisi var karşınızdaki insanı durdurmaya çalışan biriymiş gibi bu. Yani öz yeğeninizdir, kafa kafaya vereceksinizdir. Hani burada amcadan destek beklersiniz. Üstelik oğlunu sakın gitme bak onun yanına köstekliyor yani aslında. Burada bir beraberlik net onun var, onu anlıyorum. Çünkü yine bir karşılıklı gelme durumu söz konusu olacak. Eylül, Ekim aylarınızda 1, 2, 3 defa karşılıklı gelip konuştuğunuz. Sonunda zaten bak ne kadar cılız kalıyor. Davaysa da halledilir. Burada bir şey çözeceksiniz. 1, 2, 3 dava, 3 celse, 3 kere arkadaşlar. Bu ikilinin belki de arasındaki bir fikir çatışması olacaktır. Onu tam olarak bir şey söyleyemem ama yine parayla alakalı olduğunu gördüğüm için 3 kere de 3 defada halledilecek. Eylül-Ekim aylarına hazırlıklı olunuz. Yanınızdaki insan biraz sizin tarafınızda olduğu için eş olabilir diye düşünmekteyim açıkçası. Bir bolluk bereket dönemine gelmek istiyorsunuz haklı olarak. Kendi hayatımdan keyfimin yerinde olmasını istiyorum. Şu ayağıma dolanan haksızlık süreci bitsin. Çok haklısınız. Yani çok haklısınız. Bir haber geldiğini görüyorum. O haber sonrasında birçok şey bitecek. Süre olarak değerlendirmedim açıkçası. Sanki böyle beklediğiniz bir şey varmış, habermiş gibi çıkmış daha çok.
Şimdi bu haberi de şöyle değerlendirdim. Sonuç aslında. Hani sanki bunca emeğin, bunca savaşın, sanki bu kadar çok fedakarlığın ya da bir sonucu olacak, artık son nokta konulacak dediğiniz bir noktaya doğru geliyorsunuz. Ve de bu zarfla gelecek. Zarf bekleyen arkadaşlarım. Şimdi diyeceksin ki ben zarf beklemiyorum. Burada bir sonuç geleceği için zarf olarak vermiş. Sen gücüne net alacaksın, araya sıkışan insanlar var. İki kişiyi gözden çıkartıyorsun. Ah be diyorsun, yeter be senin yüzünden, sen, sen, sen. Siz insan ayıracaksınız hayatınızda. Yani insan ayıracaksınızdan kastım da bir bu olaylar sonrasında hani böyle sen %100 iyisin diyorsun, iyi ama sen zamanla benim hayatımda hata ettikçe o %100 oranın düşüyor. Yani benim gözümde ilk tanıştığım herkes masum ve iyi. Ama vakit geçirdikçe, niyetini tanıdıkça, arkadan iş çevirme potansiyelini gördükçe seni eliyorum. 3 kademe ve var olan bir zarf sonrasında bitiriyorsunuz. Yani şey gibi, bir sonuç gibi bu. Çok da güzeldi şurası. Hiç o yüzden bozmayacağım arkadaşlar. Ne kadar güzel. 2'ye dönüyor. 9. ay sonrasında iki konuda iki olaya bağlı iki bir durum, ikilen, ikiler, ikiler. Burada bir ikiler var. Şimdi siz ikilemdesiniz. Bak şimdi çok net ya, güzel, seviyorum. Gerçekten. Tarot açasım geldi ama tarot'u en son soru olarak sorduğum için tarot açmayacağım buna. Şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Şurada bir ikilemi görüyor musunuz? Zaten ikilem ve gidiyor. Bak 9 rakamı gören var mı tam parmağımın ucunda? Siz Eylül ayında 1, 2, iki taraf, iki alan. Siz net iki tarafı da hallediyor, iki tarafı da çözüyor, iki tarafı da kazanıyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada kalabalık süre gelen birileri var. Ve sonrasında zaten karşılıklısınız ama kafanızda bazı varsayımlar var. Yani siz aslında aşk hayatınızda kem, küm, mış, miş gibi şeyleri aşıyorsunuz. Gayet net kafanızda bazı şeyler var. Hastalık belirtisi de çıkmış arkanız. Kemoterapi, radyoterapi görme ihtimali olan biri var mı aranızda? Yani kafanızda var. Acaba kafanızı mı hasta ediyorsunuz düşünmekten? Evlilikle alakalı kafanızı hasta ediyorsunuz ya da zaten aklınızda annenizin, işte tanıdığınızın, babanızın, ailenizden Allah'ım herkese şifa versin, bir kemoterapi süreci var burada. Kafanızdaki kemoterapi sürecini görüyorum, radyoterapi sürecini görüyorum ya da kafanızı hasta ediyorsunuz diye görüyorum arkadaşlar. Ben burada biliyorsunuz net gördüğümü söyleyen biriyim. Özellikle burada Kasım ayından sonra ya kafanızı bu yaz Çünkü şey var, orada bir kalabalığı hani arkada bırakmış olduğunuzu görüyorum. Bunun anlamı da sen hayatında bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsin ama geçiyor, arkanda bırakıyorsun. İşte hani bunun adı neyse sizin için geride kalmak olarak vermiş burayı. Bu geride kalma sonrasında rahata erdiğinizi görüyorum. Sadece kafanızda o tedavi ya da işte boşu boşuna düşünme, bak hastalanacaksın. Burada hastalanmak gerçek anlamda kemoterapi görmeyen varsa hani ruhsal anlamda zarar veriyorsun bak demek de olabiliyor. Bilginiz olsun. O yüzden hangisidir sizde cevaplar yine burada da. Aileden özellikle yüreğinizin içinde iki tane konuyu misler gibi açığa çıkartmış olduğunuz bir süreç var. O yüzden ben Ekim itibariyle çok rahatladığınızı görmekteyim. Haricinde iş hayatınıza baktığımda da arkadaşlar burada 1, 2, 3 kişi arkanızda kalmış. Siz sanki onların arkanızdan konuştuğunu bildiğiniz için hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı her zaman doğrudur demiyorum ama siz o insanlar için öyle yapmışsınız. Öyle değiştirememişsiniz ki, öyle zehirliler ki yani kendi zehrinizde boğulun, benden uzak durun ne olur der gibisiniz açıkçası arkadaşlar. O yüzden şey diyemedim yani burada. Yolunuz açık, kalabalıkla bir aradasınız ve mücadele ettirir mi? Ne kadar bana dokunmayan yılan bin yaşasın dediğiniz takdirde daha huzurlusun diyor burası aslında. Dileğinizi tutunuz, kartımı seçtim. Evet bak çok net, evet. Sen kupası 5 duyu organına hitap eden güzel başlangıçlar, ilahi gelen fırsatlar, beklenmeden, beklemediğin yerlerden gelecek başlangıç, yardım elleri. Yani o yüzden sen 5 duyu organına duyacaksın, onu hissedeceksin, göreceksin. Yani bunun dokunacaksın buna. Sen bu varlığı, bu değişimi hisseder seviyede güzel, olumlu anlamda yaşayacaksın diyor açıkçası bana. Ben tabii ki de arkadaşlar dile getirebildiğimi, görebildiğimi anlatmaya çalıştım. Dilimin döndüğünce hatam varsa affola. Bugünlük benden bu kadar. Yeni katılan arkadaşlarımız da oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Herkes yeni bir nefes, yeni bir enerji burada çünkü. Şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. İlahi adalete ben çok net inanırım. Burada size bir iki tavsiyem oluyor sadece. Hayatınızda bugün çok mutsuz olduğunuz bazı şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Ama herkesin bir sınavda olduğunu unutmayınız. Benim naçizane sizlere tavsiyem şu. İlahi adalet evrende işliyor, tecelli de edecek. Sen ona beddua etmesen de aslında o sana yaşattığını yaşayacak. Dolayısıyla hiç de kendini onlara beddua ederek negatif enerjiyle boğma kendini aslında.
Nitekim umudunu yitirmemelisin. Dünküleri aştın, bunlar da geçecek ya sabır. Sen iyiliğini yap, denize at, o seni bulacak. Karşılıksız kalmıyor iyilikler. Ben bunu net inanıyorum. Dünyayı da bence iyiler kurtaracak. Yani dolayısıyla yeter ki sağlık olsun. Bugün nereden sınanıyoruz bilmiyorum ama sağlığımız kadar değerli bir durum yok. Bunu da başına gelince anlıyorsun. Üzücü tarafı da o zaten. Hayat mücadelesinde koşturmacada anlamıyoruz. Bir bakıyoruz ki sağlıkla sınanınca bu saydıklarınız, kendi içinizden geçirdiklerinizin her biri anlamını yitiriyor. Yani ölümden öte köy yok diyor insan. Allah o durumlara getirmesin. Herkesin şifasını versin inşallah diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, başta sağlıkla kalın. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar hepiniz hoşça kalın.